Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Omikron varyantı yani koronavirüsün yeni mutantı çok hızlı bir şekilde yayılmaya devam ediyor. Bilim insanları daha bu mutantın ne olduğunu anlayamadan, bilemeden bu hızlı salgın dünyayı kasıp kavuruyor. Bununla ilgili olarak Avrupa Birliği'nden bir son dakika açıklaması var. Avrupa Birliği'ne bağlı Hastalığı Önleme ve Kontrol Merkezi bir açıklama yaptı. Şu anda Avrupa Birliği ülkelerinde toplamda beş yüz seksen iki vakanın net olarak Omikron virüsü taşıdığı ifade edildi. Bunun yanı sıra Omikron'la ilgili olarak da gelinen noktayı bize açıkladılar. Ne kadar aciz bir durumda olduğumuzu, insanlığın maalesef şu anki mutant karşısında çaresiz olduğunu da açıklamış durumdalar. Merkezin yaptığı açıklamayla Avrupa Birliği'nin Omikron haritası çıkartıldı. Buna göre Avrupa Birliği ülkelerinde beş yüz seksen iki olan vaka sayısı her gün artacak. Ne zamana kadar artacağı konusunda da herhangi bir bilgi paylaşımı yapılmadı. Omikron vakalarındaki hastalık şiddetinin belirtisiz ya da hafif olduğunu belirten yetkililer şimdiye kadar Omikron ile ilgili herhangi bir ölüm bildirilmemiştir dedi. Yine bu merkez başlangıçta rapor edilen Omikron vakalarının seyahatle bağlantılı bulunduğunu ancak Avrupa Gözetimi Sistemi'ne bildirilen vakaların son günlerde seyahatle ilgili olmayan yerel kümelerde ortaya çıkmaya başladığı belirtildi. Bildiğiniz üzere ilk kez Güney Afrika'da görülmüştü. Güney Afrika ile bağlantısı olanlarda bu mutanta rastlanmıştı ama görüyoruz ki artık seyahat etmek değil, herhangi bir şekilde Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre yaşamış olduğunuz herhangi bir yerde de bu koronavirüs vakaları görülebiliyor. Omikron vakalarının yirmi ikisinin seyahatle girdiği ve yüz yirmi birinin ise yerel bulaşmayla ortaya çıktığı belirtildi. Seyahatle bulaşmayan ülkeler bakın hangileri? Belçika, Danimarka, Finlandiya, İspanya ve İzlanda. Burada yerel bir salgın durumu söz konusu. Güney Afrika ile herhangi bir bağlantıları olmayan vakalarda da bunlar görülmeye devam etti. Yani bu koronavirüsün yeni tipiyle, yeni modeliyle ilgili olarak, mutantıyla ilgili olarak daha önce bilim insanlarının işte Güney Afrika ile bağlantılı olanlarda bu görülüyor söylemlerinin de doğru olmadığını bir kez daha ortaya koymuş oluyorlar. Bunu yine merkezin yapmış olduğu açıklama şu şekilde. Bununla birlikte tam olarak aşılanmadan önce enfekte olmuş bireylerden alınan serumlarla virüsün etkisizleştirmenin bu varyanta karşı etkili olmaya devam ettiğine dair göstergeler de var ifadeleri kullanılıyor. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz, son olarak bu merkez şunu açıklıyor. Diyor ki yirmi bir Avrupa Birliği ülkesinde şu anda görüldü. Avusturya'da on yedi, Belçika'da otuz, Hırvatistan'da üç, Çekya'da beş, Danimarka'da yüz elli dört, Estonya'da on beş, Finlandiya'da dokuz, Fransa'da elli dokuz, Almanya'da yirmi sekiz, Yunanistan'da üç, İzlanda'da yirmi, İrlanda'da altı, İtalya'da on üç, Letonya'da beş, Liechtenstein'da bir, Hollanda'da otuz altı, Norveç'te yüz dokuz, Portekiz'de otuz yedi, Romanya'da iki, İspanya'da on dört ve İsveç'te on altı Omikron vakası görülmüş durumda. Türkiye'de de biliyorsunuz altı vaka açıklandı. Bunun yanı sıra dünyanın değişik noktalarından da Omikron vakası haberleri gelmeye devam ediyor. Arjantin, Avustralya, Birleşik Krallık, Brezilya, Kanada, Şili, Küba, Japonya, Ürdün, Kuveyt, Lübnan, Malawi, Malezya, Maldivler, Meksika, Namibya, Nepal, Nijerya, Rusya, Suudi Arabistan, Senegal, Singapur, Güney Afrika, Güney Kore, Sri Lanka, İsviçre, Tayland, Tunus, Uganda, Birleşik Arap Emirlikleri, Birleşik Krallık, Amerika Birleşik Devletleri, Zambiya, Zimbabwe. Bu ülkelerde de kıymetli izleyicilerimiz bu koronavirüsün yeni mutantı görüldü. Kendinize çok çok dikkat edin derim. Ancak şu ifadeyi kullanmam sanıyorum yanlış olmaz. Bindik alamete gidiyoruz kıyamete. Çünkü bilim insanları da sadece yaptıkları şu, şu kadar vaka var diyorlar. İşte şurada şu kadar insan hayatını kaybetti, bu kadar insan da yeni vaka olarak kayıtlara geçti diyorlar. Bunun dışında herhangi bir şekilde hiçbir şekilde bilgi yok arkadaşlar. Yani baktığımızda bakın elli altmış tane ülke saydım size. Bu elli altmış ülkenin içerisinden bir tane bilim insanı çıkıp şunu söylemiyor. Evet biz bu mutantı tanıyoruz. Evet mutantı biliyoruz. Şu şekilde çözülecek. Biz şu tarihte de esenliğe kavuşacağız diye bir açıklama yok. Bu zaten şimdi değil arkadaşlar, iki yıldır yok. Böyle işi çözdükmiş gibi yapıp yeni bir tane sıvıyı getirip masanın üstüne koyuyorlar. Profesör Doktor Uğur Şahin bir açıklama yaptı biliyorsunuz. Yeni ne dedi? üç doz yetmez, dört doz yaptıracaksın. Bu sıvılarla ilgili olarak da yeni bir çalışmamız var. Önümüzdeki günlerde bunu size açıklayacağız diyor. Yani bakın çözümden ziyade günü geçirme açıklamaları olarak görüyorum ben bunu. Tamam da ne zamana kadar kardeşim, insanlar doğal olarak bunu soruyorlar. Yani biz bu işten ne zaman kurtulacağız? Normal hayatımıza, normal ekonomimize ne zaman döneceğiz? Merak ediyorum. Ne zaman? Bu bilinmezlikler içerisinde siyasetçilerin de yaptığı tek bir şey var. Yani bizleri yönetenlerin yasak getirmek. Bunun dışında başka işleri, güçleri falan yok bunların. Bu açık bir şekilde anlaşılıyor. Eğer böyle olmasaydı bugüne kadar almış oldukları bu açma kapanma tedbirleri, maske, mesafe gibi tedbirler işe yarardı. İşe yaramadığını şuradan anlıyoruz. Vaka sayılarına baktığımız zaman geçen yılla aynı oranda. E o zaman sıvılar, açmalar, kapanmalar, maskeler, mesafeler, daha pek çok tedbir neticeye ulaşmadı demektir. Ben bunu söylediğimde birileri beni yanlış anlıyor. Ben sıvı karşıtlığı falan yapmıyorum. Doktorunuza danışın. Doktorunuz ne diyorsa onu yapın. Ben başka bir şey anlatıyorum. Ben bu krizin yönetiminin yanlış olduğunu, hatalı olduğunu, insanların kandırıldığını siyasetçiler tarafından bunu anlatmaya çalışıyorum.
Yani bilim insanları bizi kandırıyor demek istemem. Hoş olmaz. Onun için bu ifadeleri kullanmıyorum ama siyasetçiler gözümüze baka baka bu kriz döneminde bizleri kandırıyorlar arkadaşlar. Şu yasağı alacağız. Bu yasağı getirdik. Yok şu para cezasını vereceğiz. Zorunlu olacak bu sıvılar falan. İşte açtık, kapattık. Restoranlar şu saatte kapanacak. Şuraya işte maskesiz binmek e, yasak. Okulları erken kapatıyoruz. Yani kıymetli izleyicilerimiz, kriz böyle yönetilmez. Bilim insanlarını çağıracaksın. Netice istiyorum diyeceksin. Bu sıvıları üretenleri çağıracaksın. Bak diyeceksin, ben sana milyarlarca euro para verdim. Ne oluyor kardeşim diyeceksin. Yani sosyal medyada dolaşıyor. Birileri sıvı satmak için yeni mutantlar çıkartıyor gibi düşüncelere kapılmak istemem. Ama maalesef gidişat iyi değil arkadaşlar. Yani baktığımız zaman tablo ağırlaşıyor. Hasta sayısı artıyor. Hayatını kaybeden insanların sayısı artıyor. Yoğun bakımlardaki hasta sayıları artıyor. Pek çok hastanelerde acil durumlar dışında ameliyatlar ertelenmiş vaziyette bu virüs nedeniyle. E şimdi bu çerçeveye baktığımız zaman karşımızda büyük bir bilinmezlik var. Ya çok zor değil arkadaşlar. Bilim insanıysan bir öngörün olmalı. Siyasetçiysen bunu yapacaksın. Ama insanlar binmiş alamete gidiyor kıyamete. Hiçbir şey yok ortada arkadaşlar. Göreceksiniz Şubat ayından işte Mart vesaire yavaş yavaş vaka sayıları düşmeye başlayacak havaların ısınmasıyla beraber. Sonra Eylül gibi yine zirvelere çıkacak. Bir de arkadaşlar ne zamana kadar? Hani bitiyordu? Ne oldu? Hani bu sıvılar bu işi bitiriyordu? Ne oldu? Gerçekten çok merak ediyorum. Kıymetli izleyicilerimiz, lütfen siz de görüşlerinizi videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazarak mutlaka bize iletin. Bunun yanı sıra gündeme getirilmesini istediğiniz konular varsa da lütfen yine bunları videomuzun altındaki yorum bölümüne yazarak bizlere ulaştırın.